Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar biliyorsunuz yaklaşık bir yıldan beri Rainbow RW10 aracımı kullanıyorum. Çok şükür aracımdan her yönden memnunum. Aracı ilk aldığımızda arkadaşlar L7E sınıfı olarak aldık biliyorsunuz. Ruhsatlarımızda elektrikli motosiklet olarak geçiyor. L7E sınıfı. Ve ilk başlarda araç çıktığı zaman köprü ve otobanlarda motosiklet ücreti alınıyordu aracımızdan. Yani mesela normal otomobiller 24 TL ise arkadaşlar benim aracımdan 12 TL alınıyordu. Sonra bir süre sonra ben HGS geçişlerimi kontrol ettiğimde aracımdan tam para, otomobil parası alındığını fark ettim. Sonra bu konuyla ilgili arkadaşlar karayollarına ben bir mail attım. Dedim mailde de aracımın ruhsatının fotokopisini falan gönderdim arkadaşlar. Aracım L7E sınıfı elektrikli motosiklet olarak geçiyor ruhsatta. Bize bu şekilde, ben bu şekilde aracı satın aldım. Ruhsatım bu şekilde diye mail attım arkadaşlar. Dedim aracımın sınıfına göre benden para kesilmesini, bu hatanın düzeltilmesini talep ediyorum dedim. Ama sonra bana gelen mailin cevabında arkadaşlar, onu da ekrana vereyim isterseniz, siz de buradan görün. Aracımın birinci sınıf, M1 sınıfı otomobil olduğu, yapılan tetkiklerde otomobil olduğu ve aracımın otomobil olduğundan dolayı tam ücret kesilmesi gerektiğini, doğacak yanlış bilgilendirmeden kendimin sorumlu olduğunu ifade eden bir mail geldi bana. Ben de o maile istinaden şöyle bir cevap yazdım onlara. Hani ben size yanlış bir beyan vermedim. Sonuçta bu aracı ben aldım. Bu aracı L7E sınıfı kategorisinde aldım. Yani bu aracın ruhsattaki kategorisi bu. Yani bunun belgesini veren ben değilim ki. Bunun belgesini veren yanlış bilmiyorsam Türk Standartları Enstitüsü arkadaşlar. Orada da işte aracın kilosuna göre, işte yapısına göre. Çünkü bu araç biliyorsunuz 3 metrelik bir araç. Yani A1 sınıfına yakın bir araç. Ama sonuçta L7E kategorisinde geçiyor arkadaşlar. Kilosu da çünkü 650-700 kilo civarında bir araç. Mesela bu aracı ben aldığım yere de sordum. Bu TSE'den gelen tetkikleri yaptıkları zaman aracın M1 sınıfı değil L7E sınıfında geçmesi gerektiğini söylemişler. Ona göre de bu araçların ruhsatları, tip onay belgeleri verilmiş arkadaşlar. Şimdi de böyle olunca karayolları da bu sefer kendi bildiğini okuyor. Diyor ki yok kardeşim diyor, hayır diyor, sen M1 sınıfı otomobilsin diyor, ona göre bana ücret vereceksin diyor. Hatta diyor işte sen yanlış beyandan sen sorumlusun. İyi de bu ruhsatı ben vermedim ki. Ben kendim çıkartmadım ki arkadaşlar. Yani burada yapılan büyük bir haksızlık var bana göre.
Nasıl bir haksızlık? Sonuçta ben koca koca SUV'larla atıyorum, koca koca elektrikli normal içten yanmalı SUV'larla şu an aynı ücreti ödüyorum. O zaman sen bana en baştan L7E sınıfı olarak bu benim şeyimi bana en baştan L7E sınıfı olarak ruhsatımı o zaman vermeseydin. Deseydin ki bu araç L7E sınıfı değil kardeşim, M1 sınıfı. Burada benim ne suçum var? Soruyorum size. Yani aynı şekilde XEV Yoyo sahibi olan arkadaşlar, Relive Bab 1 sahibi olan arkadaşlar köprüden geçtiği zaman ne kadar ücretlendirme alınıyor? Onları da yorumlarda yazarsanız arkadaşlar, ben bununla ilgili ilk önce bir CİMER'e bir şikayet dilekçesi yazmayı düşünüyorum. O şikayet dilekçesinde de herhangi bir sonuç alamazsam arkadaşlar tüketici hakem heyetine gitmeyi düşünüyorum. Sonuçta benim aracım L7E sınıfı, ruhsatımda elektrikli motosiklet olarak geçiyor. Yani ben bu normal otomobillerle aynı ücreti vermemem gerekiyor. O yüzden yani bu konuda hakkımı savunmak istiyorum. Sizin de bilginiz olsun. Siz de kendi geçişlerinizi falan kontrol edin L7E sınıfı arkadaşlar. Çünkü bu araçlara köprü ve otoban geçişleri serbest. Ve aynı şekilde ben Avrasya tünellerinden de geçtim. Bundan bir 2-3 ay önce arkadaşlar. Avrasya tünellerinden de benden normal otomobil parası aldılar. Ona da itiraz ettim ama itirazımdan herhangi bir sonuç alamadım. Onun itirazını da şu an çözümsüz kaldı. Bilmiyorum konu nereye varacak. Valla herkesin de hani kendi kafasına göre kanun koyması, kural koyması da açıkçası benim garibime gidiyor. Yani sonuçta bu aracı veren kurum Türk Standartları Enstitüsü ise bu aracın L7E sınıfını ruhsatını verdiyse bu ruhsatın bence köprü, otoban her yerde geçerli olması gerekiyor. Ben mesela bundan önce Bursa'ya falan gittim. Hatırlarsanız Bursa videom falan da var. Kartları onu da bırakırım arkadaşlar. O mesela bu İDO şehir hatlarında falan normal ATV ücreti, elektrikli motosiklet, normal motosiklet ücreti aldılar benden. Eskihisar'dan Yalova Topçular arası hizmet veren feribotları var. Arabalı feribotları var. Orada da mesela elektrikli motosiklet ücreti aldılar ama ne hikmetse arkadaşlar bu karayolları olsun, bu işte köprüler olsun, buralardan geçerken benim ruhsatımı kabul etmiyorlar. Evet, bu konuyla ilgili uzun bir süredir kafamdaydı bu konu arkadaşlar. Sizlere de bu konuda bilgilendirmek istedim. Bakalım ilerleyen süreçlerde bu konuyla ilgili ne gibi sonuçlar olacak? Herhangi bir sonuç alabilecek miyiz? Çünkü düşünsenize, yani ben de demin de dediğim gibi bakın şu an önümde bir tane SUV var. Benim aracımın neredeyse Yarım katından daha fazla 4,5 metrelik 5 metrelik bir SUV. Ben niye onunla aynı parayı ödüyorum ki? Ruhsatımda da L7E sınıfı geçmesine rağmen. Yani bu bana çok yanlış geliyor arkadaşlar. Bakalım yapacağımız itirazdan sonuç alabilecek miyiz? Siz de dediğim gibi kendi geçişlerinizi kontrol ederseniz yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. İnanın yani sizlerin sayesinde kanallarımız belli yerlere gelecek arkadaşlar. İnşallah sizlerin desteğini bu konuda bekliyorum. İlerleyen zamanlarda güzel videolarımız da olacak. Yakın bir zamanda aracımda biliyorsunuz ERS ekstra menzil sistemi var. Ekstra menzil sistemi ile ilgili bir uzun yol testi de gelecek. Sonra inşallah yazın çok güzel bir yerde, şu an o da size sürpriz olsun, çok güzel bir yerde çekimimiz de olacak arkadaşlar. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.